Haydi kızlar toplaşın. Kıskançlıkta Efso 5 burcu açıklıyorum. Ama onları kıskandırmayın. 5. sırada Başaklar var. Onlar kıskançlığı çok derinden ve uzaktan yaşarlar. Not alırlar. Kimi aradın, kimle görüştün, kimle yazıştın, detay detay seni izlerler ve gözlemlerler. Sonrasında da gereken yerde soruyu patlatırlar. Kiminleydin? 4. sırada sevgili boğalar var. Boğalar çok güzel güven verir ama sevdiği kişiyi de asla paylaşmak istemezler. Sahiplenici yapısı kıskançlıkla birleşince benim olan benimdir mantığı ortaya çıkıyor ve seni hiç kimseyle paylaşmak istemiyor. Belki ailenle bile. 3 numarada bizim tatlı duygusal yengeçlerimiz var. Onların duygusal bağı çok kuvvetli. Onun için sevdiklerini korumak kutsallık. Biriyle fazla yakınlaştığını ve samimiyet kurduğunu görürse hemen gözleri büyür ve der ki sen kimsin? Kıskançlıkta ikinci sırada sevgili aslanlar geliyor. İlgiyi paylaşmak onların doğasında yok. Eğer onun dışında birini merkezine alırsan seni bitirir. Kıskançlıkta bir numarada tabii ki akrepler var. Ama işin komiği de bunu kolay kolay da belli etmezler. İçten içe hep radarlar açık ve eğer kıskandırırsan hem zehirini sana hem de kıskandırdığın kişiye bol bol verirler.